Sevgili izleyenler, herkese selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz. Bugün neredeyiz? Yolumuz e, Leblebi diyarı Çorum'a düştü. Çorum'da çok güzel bir e, organizasyon var. O organizasyonla ilgili de Çorum A S F K Başkanı'yla görüşeceğiz. Evet, mikrofonlarımızda, kameralarımız, hocamızla şöyle alalım. Hocam merhabalar.
Merhabalar Ali abi.
Hocam e, biz bu organizasyonu buraya seve seve geldik.
Teşekkür ederim.
Buradan bütün Türkiye'ye, bizi izleyen herkese e, neler söylemek istersiniz? Bu organizasyonu nasıl başladı, nasıl devam ediyor, amacı ne?
Şimdi öncelikle teşekkür ediyoruz. Amasya takımlarının buraya katılması gerçekten bizi mutlu ediyor. Biz Çorum A S K F olarak Amasya A S K F ile de yakından çalışıyoruz. Ee, ya bu organizasyonun başlaması şöyle, ben Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı olmadan önce kulüp başkanlığı yapıyordum ve birçok ile e, bu tarz turnuvalara katılıyordum. Hayalim şuydu, bölgenin en prestijli turnuvasını Çorum'da yapmak istiyordum. Çünkü Çorum Hititlerin başkenti, e, Çorum bölgenin yıldızı. Biz Çorum'u e, bu yola çıkarken sporun da merkezi yapmak istedik. Bölgede e, sporun parlayan yıldızı yapmak istedik. E, şu an ikinci senemdeyim ben Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanı olarak. Geçen sene birincisini yaptık Hitit Cup geleneksel olarak. Biz bu sene Çorum Belediye'mizin, Gençlik ve Spor İl Müdürlüğümüzün, Amatör Spor Kulüpleri Federasyonumuzun işbirliğiyle burada on beş tane farklı takımın katılımıyla bu organizasyonu yapıyoruz. iki bin on iki kategorisindeki çocuklarımız e, turnuvamıza katılıyor. Buradaki amacımız şu, çocuklarımızın hem kendini gösterebileceği bir sahne oluşturmak istiyoruz. Hem de bölgedeki takımların, illerin birbiriyle kaynaşması, antrenörlerin birbiriyle kaynaşması e, ve diyalog yollarını açmak amacıyla böyle bir turnuva yaptık. E, katılan bütün takımlarımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten e, çok güzel bir organizasyon olarak devam ediyor. E, bir sürü hocamızı, antrenörümüzü, yöneticimizi burada tanıdık. Sporcularla kucaklaştık. Çorum olarak burada ev sahipliği yapmaktan gerçekten onur duyuyorum. Ben bu organizasyonda bizlere en büyük desteği veren Çorum Belediye Başkanımız Halil İbrahim Aşkın Beyefendi'ye teşekkür etmek istiyorum. Çünkü biz ne zaman organizasyon yapmak istesek gerçekten hiç bir şart ve koşul sunmadan Çorum Belediye'miz bizim yanımızda oluyor. Ee, Amasya basınımızın da ilgisine gerçekten teşekkür ediyoruz. Gönlümüz Çorum basınımızın da bu ilgiyi göstermesinden yana. Ee, ama onların biraz daha programları yoğun olduğundan dolayı sanırım bu turnuvaya çok fazla ilgi göstermiyorlar. Ama biz Çorum A S K F olarak e, Çorum için, gençler için e, çalışmaya devam edeceğiz. İlimizden bu turnuvaya Çorum Futbol Kulübü ile Çorum Vefa Spor katılıyor. Neden bu iki kulüp? Bu on iki kategorisinde şampiyon olan ve ikinci olan takımlarımızı bu turnuvaya katılıyor. Bizim her zaman her yerde Çorum A S K F olarak kriterlerimiz e, her zaman şeffaf. E, hak edeni, yani turnuvanın başında, bu on iki turnuvasının başında bunu ilan ediyoruz takımlarımıza.
Bu turnuvanın inşallah ilerideki hedefimiz, hayalimiz şu: yurt dışından, Türk dünyasından, Avrupa'dan takımlar getirip Çorum'u Hitit Cup'ı e, bölgenin değil, Türkiye'nin en büyük turnuvası, en prestijli, prestijli turnuvası yapmak istiyoruz. Hayallerimiz büyük, yolumuz uzun. Allah yardımcımız olursa, siz de bizlere destek olursanız, e, Çorum'da zaten e, büyüklerimiz gereken desteği veriyorlar. Biz Çorum Hitit Cup'ı ileride beş yıl sonra Türkiye'nin en güzel turnuvası yapmak için elimizden gelen her şeyi yapacağız inşallah.
Sayın Başkan, bir de maçlarla ilgili bilgi verir misiniz? Maçlar nasıl oynanıyor? Tek devre mi, çift devre mi, lig usulü mü?
Şimdi burada bizim amacımız şu: İstanbul'dan katılan takımlarımız var. Maraş'tan, Sinop'tan, Ankara'dan. Çocuklarımız buraya gelmişken futbola doyurmak istiyoruz. Tek devreli yirmi beşer dakikalık iki üç grup yaptık. Yani turnuvaya katılan takımımız en az dört tane maç oynuyor. Daha sonra çeyrek final, yarı final ve final müsabakalarıyla finale kadar, kadar gelen takımımız sekiz tane maç oynamış oluyor. Ve sekiz tane farklı ilin takımıyla maç yapmış oluyor. Bir takım Türkiye Şampiyonası'na gittiği zaman en fazla üç tane ilin takımıyla maç yapabiliyor. Ama biz burada sekiz tane farklı ilin takımını birbiriyle müsabaka yaptırıp çocuklarımıza gerçekten çok güzel tecrübeler elde ediyoruz. Türk futbolunun ileride önü açık. İnşallah biz de bunun temellerini atıyoruz.
Sayın Başkan, yani bir nevi de dostluklar kazanılıyor burada.
Aynen öyle. Zaten buradaki antrenörlerimizin hiçbiri skora bakmıyorlar. Burada çocuklarımızın elde ettiği tecrübeler, kendilerinin yaptığı çalışmaları burada görüyoruz. Ve buradaki çocukların hepsi arkadaş oluyorlar. İleride bu ülkeye, bu devlete hizmet edecekler. Kimisi vali olacak, kimisi milletvekili, kimisi belediye başkanı, kimisi cumhurbaşkanı olacak. Cumhurbaşkanımız da bir amatör futbolcu biliyorsunuz. E, bu turnuvalara burada yaşadıkları için, gördükleri için daha fazla destek verecekler inşallah. Biz aslında bunların temelini atıyoruz. İleride Türkiye'de amatör futbol, buralarda mücadele eden gençlerin vali, belediye başkanı, milletvekili ve cumhurbaşkanı olduğu zaman şahlanacağı yıllar olacak inşallah. Şimdiki gibi.
Sayın Başkan, bizler de ilerleyen dakikalarda, ilerleyen saatlerde Amasya Özel İdare Spor maçını canlı olarak aktaracağız buradan Amasya'ya. Ee, bize göstermiş olduğunuz misafirperverlikten dolayı teşekkür ediyoruz. Size ve ekibinize görevinizde başarılar diliyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık. Rasim Hocama ayrı bir parantez açıyorum. Kendisi benim için Amasya'nın imparatoru. Ee, çok seviyorum. Nereye desek geliyor. Allah razı olsun. Başarılar diliyorum kendisine.